Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Uzun zamandır APA diyetiyle ya da İsveç diyetiyle ilgili paylaşım yapamadım. Ama kısa sürede 13 günde hem APA diyeti yapayım hem İsveç diyetiyle birleştireyim diyorsanız harika bir şekilde rahat en az 70'li kilolardaysanız 5,5-6 kilo verebilirsiniz. 70'in altında kilodaysanız tabii boyunuz buna etki edebilir ama standart normal şartlarda bir boydaysanız 60 ve 70 kilo aradaysanız 4 kilo, spor yaparsanız 5 kilo verebilirsiniz. Size şu şekilde söyleyeyim. İsveç diyeti 13 günden oluşan bir diyet listesi var. Ve bu diyet listesini genellikle İsveç'te acil ameliyat olması gereken hastaların ameliyattan önce hızlı bir şekilde kilo vermesi için doktorların uyguladığı bir diyetmiş diye okudum bir internet sayfasında. Ne kadar doğru bilmiyorum. Genellikle ketojenik diyet gibi çok protein ağırlıklı bir diyet ve 13 gün boyunca dişinizi sıkıp yaptığınız takdirde inanılmaz ciddi bir şekilde kilo vereceğiniz bir diyet. Özellikle ilk günlerde çok rahatmış deyip başlayıp ortalarında sinir krizleri geçirdiğiniz bir diyet. Bazı günlerde çok zorlayan bir diyet. Zaten 2 haftası da aynı listeden oluşuyor arkadaşlar. Genellikle sabah bir kesme şeker, bir dilim ekmek. Ben bunun yerinde sadece kahve tüketerek yapıyorum bu diyeti yaparken. Hiçbir zaman kesme şeker ya da dilim ekmek tüketmedim. Kahve içip güne başlayıp, yani eğer mideniz rahatsızsa ilk önce su içersiniz ya da işte limonlu suyunuzu içip aradan biraz zaman geçtikten sonra Türk kahvesi içebilirsiniz. Tabii ki de şekersiz olacak. Daha sonra iki öğünden oluşuyor diyet. Bunu Ahmet APA diyeti gibi, APA diyeti gibi, apayrı yaşam diyeti de diyebiliriz. Bu şekilde birleştirip yapabilirsiniz. Sadece yasaklı olan şeyleri İsveç diyetinden çıkarıp onların yerine aynı kaloride olacak başka besinler ekleyebilirsiniz. Kalori hesabı yapmak gerçekten bu işinizi kolaylaştıracak. Yani ıspanağı sevmeyen birisiyseniz İsveç diyetinde ya da işte salam yemeyeceksiniz. APA diyetinde çünkü salam yok. İsveç diyetinde salam var. Bir dilim salam kaç kalori? Ben bunu neyle değiştirebilirim diye sevdiğiniz şeylere bakabilirsiniz. Mesela yeşil mercimek haşlayıp yeşil mercimekli salata yapabilirsiniz. Yeşil mercimeğin protein değeri yüksek ve gayet doyurucu. Diyetlerinizde muhakkak yeşil mercimeği eksik etmeyin. Gerçekten formda kalmak ya da diyet yapmak, kilo vermek irade isteyen bir şey, çalışmak isteyen bir şey, zor olan bir durum. Yani sürekli yapmak hele ki daha da zor olan bir durum ama 13 gün boyunca, hani 13 gün boyunca ben bu şekilde yapacağım deyip şartlanıp yaparsanız kısa sürede güzel kilo veriyorsunuz İsveç diyetiyle beraber.
Ve gerçekten devamında ciddi bir şekilde abartmadığınız takdirde kilo almıyorsunuz. İsveç diyetinin avantajı ne biliyor musunuz? Yani içerisinde et de var, tavuk da var, yumurta haşlaması var. Bazı günlerde elma ya da meyve tüketme hakkınız var. Yani bir tane meyve diyor. Bunu yeşil elmayla yapabilirsiniz ya da APA diyeti yapıyorsanız o günlerde avokado tüketebilirsiniz. Yani böyle sizi tamamen aç bırakan ve sağlıksız bir diyet değil kesinlikle. Tabii ki de belirli rahatsızlıklarınız varsa, gebeyseniz ya da emziriyorsanız doktorunuza danışarak bu diyeti gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Mesela yani salatayı çok fazla tüketebilirsiniz. Etin miktarını biraz arttırabilirsiniz. Kilonuza ve koşullarınıza göre bunu değiştirebilirsiniz. Ya ben 13 gün boyunca et alamam, balık alamam, tavuk alamam, buna maddiyatım yetmez, böyle bir durumum yok diyorsanız et, balık, tavuk yerine geçen yani yeşil mercimek haşlayabilirsiniz. Yumurta yiyebiliyorsanız yumurta tüketebilirsiniz. Protein içerisi yüksek ketojenik diyetlerde verilen besinlerden tüketebilirsiniz. İşte fırına brokoli ya da karnabahar sürüp o şekilde bir şeyler yiyebilirsiniz. Aslında o kadar çok alternatif var ki sağlıklı zayıflayabilmek ve diyete devam edebilmek için kalori hesabı yapıp kalorisine göre değiştirebilirsiniz. Kendinize göre daha avantajlı duruma geçirebilirsiniz. Ama şunu unutmayın. Özellikle diyet yaparken, bir program yaparken taviz tavizi getiriyor. Şundan da yiyeyim, aman şundan da yiyeyim. Aa bu geldi onunla da yiyeyim, şuraya gittim bununla da yiyeyim derken diyet programından çıktığınız zaman maalesef sistem bozuluyor ve tekrar eski kafanıza dönemiyorsunuz. Diyete başladığınız zaman ilk 3-4 gün çok çok önemli. 3-4 gün firesiz bir şekilde yaptığınız zaman en az 1 kilo verdiğinizi göreceksiniz. Vücudunuzdaki hafiflik, rahatlık, bunları hissedeceksiniz. Ve devam etmek isteyeceksiniz. Devam ettikçe daha çok devam etmek isteyeceksiniz. Çünkü gittikçe daha çok mutlu olacaksınız. Bu böyle programları bir arkadaşınızla yapabilirsiniz. Ailenizdeki insanlarla yapabilirsiniz. Çünkü gerçekten bir insanın diyet yapma sürecinde etrafındaki görüştüğü insanlar çok çok etkiliyor. Onlar bir şeyler yerken sizin yememeniz ya da onların size ayak uydurmaya çalışması zor olabiliyor. Ama burada da irade giriyor arkadaşlar. Umarım dediğimi anlayabilmişsinizdir, anlatabilmişimdir. APA yaparken de İsveç diyetiyle birleştirirseniz mükemmel bir şekilde hızlı kilo vereceğinizi düşünüyorum ben. Ben şimdiye kadar çok fazla İsveç diyeti yaptım. Arkadaşlarımla da yaptım, kendim de defalarca yaptım. Gerçekten dişinizi sıkıp kurallara uyduğunuz sürece rahatlıkla 5,5 kilo, 6 kilo, 7 kilo verebiliyorsunuz. Tabii ki de biraz şeker tüketmediğinizden dolayı, vücudun sürekli yağ ve protein alıp onu sindirmeye çalıştığından dolayı biraz halsizlik oluyor. Bu çok normal. Çünkü günlük hayatımızda biz sürekli şeker tükettiğimiz için Kendimizi daha mutlu, daha dinç hissediyoruz. Ama şekeri hayatımızdan kestiğimiz zaman vücut biraz halsizmiş gibi oluyor. Kendinizce destek vitamin hapları kullanabilirsiniz. Doktorunuza danışıp da kullanabilirsiniz. Ara ara Türk kahvesi içebilirsiniz. Ben İsveç diyetinde normalde verilen sıvılar dışında Türk kahvesi, çay, kahve yasak ama ben bunlara hiçbir zaman uymadım. Her zaman şekersiz çayımı, kahvemi içtim. Sütlü kahve kesinlikle içmeyeceksiniz tabii ki de. Filtre kahve çok tok tutuyor. Tavsiye ederim kesinlikle. Çok acıktığınız zaman kendinize su içerseniz, ortada özellikle size olmayan, içine girmediğinizi istediğiniz bir pantolon, bir gömlek, bir kıyafetinizi bulundurursanız kendinizi daha iyi şekilde motive edebilirsiniz. Bir de zayıflayınca ben şunu yapacağım, şunu giyeceğim diye göz önünde kendinizi canlandırın. Zayıf olan hallerinizin fotoğrafları varsa bu fotoğrafları bir şekilde bir yerlere asın ve o halinize dönmek için çabalayın. Kesinlikle başarıya ulaşacaksınız. Önemli olan gerçekten tamamen beyin. Beyninizde nasıl programlıyorsanız kendinize, nasıl bir bakış açınız varsa buna göre mideniz, iştahınız hepsi kontrollü oluyor. Zorla hiçbir şey olmaz. Zorla diyet yapmak, diyet sevmediği halde diyet yapmak, sıkıcı görmek, zor görmek, bunlar zaten başlı başına bir engel oluşturuyor ve vücut ona göre kendini kitleyebiliyor. Eğlenceli hale getirip hayaller kurup ben zayıflayınca şu şekilde olacağım, daha sağlıklı olacağım şeklinde düşünüp ona göre programa devam etmek gerekiyor. Şimdi söyleyeceklerim bu kadar. Aklınıza takılan sorular olursa elimden geldiğince cevap vermeye çalışırım. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.